Hepinize merhabalar dostlarım. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben soracak olsanız ben deyim. Bugün sizlerle beraber başlıktan da görebileceğiniz gibi koyun farmı yapacağız. Öncelikle sizlere şu üstteki malzemeler lazım. Bakın sadece şunlar lazım. Ben 3 tane yapacağım için toplam 3 tanelik malzeme aldım. Sizlere sadece şunlar lazım. Bakın bir tane yapmak için üstteki şu gösterdiğim malzemeler tek lazım. Bir önceki bölümlerde bildiğiniz gibi dostlarım tavuk farmı yaptık. Bambu farmı yaptık. Bal kabağı farmı yaptık. Çeşit çeşit bir sürü farm yaptık. Hepsinin de yapımı kanalda var dostlarım. İstediğinizi izleyebilirsiniz kafanıza göre. Kanalda arayarak hepsini bulabilirsiniz. Ama ben bu farmı tam olarak nereye yapsam biraz kararsız kaldım. Şimdi benim bildiğiniz gibi şurada bir tane çiftliğim var. Yani buraya yapabilirim bunun yakınına. Ama farmları aslında artık şu tarafa yapmak istiyordum da o taraf biraz uzak kalıyor. O yüzden oraya yapsam mı yapmasam mı biraz kararsızım. Ama güzel düzlük bir alan bulursak burası ideal aslında. Mesela burası olabilir. Bence burası ideal. Ben şunları bir kırayım. Tamam. Şunları at direkt. Gerek yok bunlara. Şimdilik şunları bir yukarıda tutalım. Şu malzemeler bana şimdilik en lazım olacak malzemeler. Şimdi dostlarım mesela koyunu buraya getireceksiniz. Bu bloğu kuruyorsunuz dostlarım. Buraya gözlemci gelecek. Gözlemcinin göz tarafı bu tarafa bakacak. Hop, yanlış koyduk. Şunu bana geri ver. Güzel. Şimdi nerede? Gözlemci geri alayım. Şöyle. Onun için bunu da kıracağız mecbur. Tamam, sen şu gözlemciyi bana yine ver. Bu şekilde. Yani göz tarafı bu tarafa bakacak. Sonra buraya yeniden bloğu koyarsınız. Sonrasında dostlarım bunun üstüne dağıtıcı. Umarım yanlışı hatırlamıyorum. Dağıtıcı diye hatırlıyorum ben. Arka tarafına dostlarım redstone tozu koyuyorsunuz. Şunları bir kırayım. Böyle bir alan yapıyorsunuz. Sonra dostlarım aşağı 1, 2, 3 blok yeterli olacaktır. Zaten bu bloğa hop, ama akşam mı oluyor? Hayır. Bu blok normal koyunun yiyeceği blok. Buraya hunili vagon koyacağız. Buraya da huni koyacağız. Bu tarafa da sandık gelecek dostlarım. Sandığı aldık. Hunili vagonu aldık. Şimdilik seni yukarıya atabilirim. Seni aldık. Bir de gözlemci atayım. Bunu alayım. Buraya dostlarım sandığı koyuyorsunuz. Bu arada sandığın üstündekini de kırın. Buraya eğilerek aynı şekilde böyle buraya buna bağlı olacak şekilde hunili vagon koyuyoruz. Şükür. Sonrasında dostlarım öncelikle bir yukarıya çıkalım. Şurayı bir kapattık. Buraya dostlarım hunili vagonu koydunuz. Üstünü kapattınız. Buranın etrafını camla kapatmak gerekiyor. Şunun içine de attık makası. Yalnız ben cam almayı unutmuşum. Bayağı attım unutmuşum. Ben hemen camları alıp geri geliyorum. Evet dostlarım hemen geri geldim. Kusura bakmayın, camları aldım. Zaten önceden bir sürü camla şey yaptığım için camım vardı. Şimdi dostlarım camları böyle böyle bu tarafa, bir de son olarak bunun üstüne bir tane koyuyorsunuz. Son olarak dostlarım buraya bir tane koyun getirmek kalıyor. Yani inşallah ben getirebilirim.
Hatta odunum olsaydı dur şuradan bir odunum hiç yok mu ya? Bir tane tuzak kapısı yapsaydım daha rahat koyunu içine atabilirdim. Tuzak kapısı var mı burada? Burada yok. Burada da yok. Üst katta vardır. Depo alanında. Odunlar burada mıydı? Aynen. Yani bir tane lazım. Bir tane de varmış. Alalım bunu. Şimdi bana bir de şu tarafa gideyim. Buğday lazım bir tane. Aslında üst katta vardır. Alabilirdim de neyse ya. Hazır gelmişken alayım buradan. Yok bunlar bilmemiş. Bana bir tane buğday lazım. Çünkü koyunu oraya doğru çekmem gerekiyor. Ama şuradan bir tane koyun çıkartmak da çok zor. O yüzden nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Daha 4 tane daha yapacağım. Bakalım. Üst katta şey var mı? Bir tane buğday benim için yeterli olacaktır. Burası değil, burasıdır. O zaman burası. Heh, tamam, buğday varmış. Size bir tanesi yeterli olacaktır dostlarım. Bu arada yapımı gerçekten çok basit. Çok az malzeme götüren bir farm. Size tavsiyem bir sürü yapın. Tabi siz bilirsiniz. Beni ilgilendiren bir konu değil bu. Şimdi buğdayla çıkartmayacağım. Kapıyı açacağım. En kötü bir tanesi iki tanesi çıksın da. Bir tanesi çıksın. Hadi. Çık. Hadi. Abi bunların hepsi çıkacak ya. Hadi. Sen bir geri dursana. Şu çıksın. Heh. Bravo sana. Bravo. Gel şimdi bana. Bak senin çok sevdiğin bir yemek buğday. Gel. Ama öncelikle bir saniye ben şunu bir şuraya koyayım. Dostlarım bunlar tuzak kapısını tam blok olarak algıladıkları için direkt içine düşecekler. Şuradan gelsin biriniz. Diğeri gelmesin ama. Gel düş. Düşsün ikinizden biri. Ya bir siz beni uğraştıracaksınız ama ya. Gel. Gel. Heh, tamam. İkinizden biri girebilir. Hangisi olursa olsun hiç fark etmez. Şu içeriye girer misin? İki tane fazla ya. Birinizi öldüreyim mi? Tamam, biriniz ölsün. Sen öl. Diğeri bana geri gel. Gel gel gel. Ha, bunları içeriye aslında öncesinde sokmak lazım ya. Sonra sokmak çok zorlaşıyor. Tamam, böyle yaptım. Hadi. Gir içeri. Ben hatta bu taraflarda kapattım hadi. Gel de artık gir şu içeri ama ya. Hadi ya. Bu farmın en kötü ve en zor yanı da burası işte. Bunları buraya koyamıyorsun çünkü gerçekten çok zorluyorlar insanı. Gel. Hadi. Gel abine gel. Tamam. Bir de vursam içeri düşer misin acaba? Sen sakın kıpırdama, ben seni halledeceğim. Gibi duruyor. Dur dur, gitme direkt. Ya ben bunu sokup geri geleceğim arkadaşlar. Valla böyle olmayacak yoksa. Hemen geri geliyorum. Evet dostlarım, hemen geri geldim. Videoyu yine bölmek zorunda kaldım bu koyun yüzünden. Koydum sonunda. Şimdi dostlarım bu yediği zaman şuradan aşağı doğru inebilir miyim ben? Heh, şuradan sandığa zaten girebileceğiz. Bu yediği zaman çimenli bloğu. Bana bakma, çimenli bloğu ye. Makas içine attık mı biz? Makası içine atmışız, güzel. Makas içinde olduğu için dostlarım sen gel bana. Hatta akşam oluyor değil mi? Aynen. Şuradan bir sabah yapayım ya.
Gündüz. Tamam. Bu yediği zaman dostlarım, zaten yaptığımız sistemi gördünüz. Hunili vagon bunu alacak. Sandığa iletecek Huni sayesinde. Bu da bize gelecek ama bunun öncesinde yemesi lazım. Hatta bir tane daha hatta gerekirse yapabilirim. Daha malzemem var. Ya video dışında mı yapsam, şu an mı yapsam tam bilemedim. Hiç olmadı birazcık başlayalım şuna. Zaten yapımını gördünüz. Evet, mesela 7 şu an çalıştı. Abi bir sabah ya bir yağmur dur biraz uğraştırıyor ne. Şöyle göstereyim. Farmımız çalışıyor. 3 tane verdi bile. Bunları yan yana da yapabilirsiniz. Aslında şuradan indirsem daha mı iyi olurmuş? Aynen, buradan indirsek daha mantıklı olur. Buraya da farmı bozmamış oluruz. Şimdi buraya yenisini yapacağız dostlarım. Yine dediğim gibi buraya geliyoruz. Gözlemciyi bu şekilde koyuyoruz. Bu şekilde değil tabi. Şu gözlemciyi koyma işi biraz zor. Koyduk. Arkasına bloğu yine koyduk. Redstone tozu. Dağıtıcı. Alt katına iniyoruz. 2, 3 blok iniyoruz dostlarım. Buraya geliyoruz. Burayı da kırıyoruz. Sen yine lazım olurdun da neyse dur. Sandık. Bu. Bu. Başka bir şey lazım mı? Bir de hunili vagon lazım. Buraya dostlarım sandık koyuyoruz. Eğilerek hunili vagonu buna bağlıyoruz. Yok, huniyi buna bağlıyoruz. Ray koyuyoruz. Buradan çıkıyoruz. Kapatıyoruz. Hunili vagon da buraya. Hunili vagon da buraya koyduk. Burayı bir daha kapattık. Burasını da kapattık. Şunun içine makası koyduk. Sonra etrafını kapattık. Geriye kalan şey koyun. Ama ben koyunu getirmeyeceğim şu an. Çünkü koyun getirme konusunda çok kötüyüm. Bir saat uğraşırım bana koyunu getirmek için. Bakın. 7 ve yine çalıştı. 2 saniyede bize getirdi 5 tane. Çok basit bir farm. <clears throat> Hatta ben üçüncüsünü de mi yapayım? Çünkü yapımı cidden basit bir farm. Ben videoyu 10 dakikaya tamamlamak için uğraşıyorum şu an. Yani aslında çoktan bitirebilirdim de videoyu 10 dakika yapmak daha iyi. Gözlemciyi koyuyoruz. Toprağımızı koyuyoruz. Redstone tozumuzu da buraya koyuyoruz. Buraya geliyoruz. Dağıtıcımızı koyuyoruz. Aşağı doğru 3 blok iniyoruz dostlarım. 3 blok indikten sonra aşağı iniyoruz. Bu iki yeri kırıyoruz. Buraya sandık. Huni'dir. Hunili vagon falan onları alıyoruz. Eğiliyoruz, zıplayarak bunu buna bağlıyoruz. Rayı koyuyoruz. Buradan çıkıp Hunili vagonu bağlıyoruz. Sonrasında da etrafını kapatıyoruz. Ben koyunları video dışında getireceğim. Çünkü şu anda getirmekle uğraşırsam ben bu videoyu 100 dakika bile yapsam yine koyamam. Çünkü çok uğraştırıyorlar.
Evet, gördüğünüz gibi farmlar bu kadardı. Mesela içine sadece koyun koymak kaldı. Ama koyun koymak biraz uğraştırıyor. Bakın 7 tane oldu bile. Yani 10 dakikada, hatta bayağı daha az bir sürede 2 tane bundan yapana kadar 4 dakikada bu kadar kısa falan veriyor. Yani kendisi otomatik çalışan bir farm. Tabi böyle de yapmak biraz uğraştırıyor, yani full toplayamıyoruz. Böyle yapmak çok daha mantıklı bence. Görünüşünü düzeltilebilir. Hatta şuralarda bir kırayım. Yani diğer sandıklarda ulaşabileyim diye. Buralara şey koyabilirsiniz. Tuzak kapısı. Ama size kalmış bir durumu. Evet dostlarım, bugünkü videomda bu kadardı. Videomu beğenseniz, like atmayı gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.